Eskişehir'den selamlar arkadaşlar. Dün Galatasaray Parma hazırlık maçı iki sıfır mağlubiyetle sona erdi. Galatasaray'ın net sekiz numara eksikliği göze çarptı. Bir an önce umarım halledilir. Tabii ki adaylar var. En başta Rabiot, McTominay ve bir tane Brezilyalı daha, Brezilya Ligi'nden çok da adı duyulmamış Palmeiras takımından Luis adında bir futbolcu. Umarım gelmez. Benim kalbimden geçen tabii ki Rabiot. kırk elli maç Fransa milli takımında oynamış. Paris Saint-Germain'de, Juventus'ta ya başarılı bir sezon geçirmiş bir oyuncu. Umarım o gelir. Evet, imza parası olsun. Bonservisi elinde imza parası ve yıllık alacağı ücret fazla. Ama bakalım ne olacak. Onun dışında sezon hafta içerisinde T T'den kurtulduk. Galatasaray tarihinin gelmiş geçmiş en kötü sağ açığı olan T T otuz küsür maçta bir tane golü ne var? O da Şampiyonlar Ligi'nde hatırlarsanız. Ondan kurtulduk. dört virgül dört yedi yüz elliye Panathinaikos'a sattık. Artı üç milyon euro o maaşından da kurtulduk. Bu bizim için sevindirici bir gelişme. Sağ beke Jelert transferi geçen videoda da söylemiştim. Geldi Kopenhaglı sağ bekimiz. Genç, yirmi bir yaşında, gelecek vadeden bir futbolcu. Onun için de altı ay bekledik ve sonunda geldi. Özellikle sekiz numara transferini Galatasaray bir an önce açıklaması gerekiyor. üç Ağustos'ta Beşiktaş'la hazırlık maçımız var. Beşiktaş'ta Gençler Birliği ile hazırlık maçında iki sıfır kazandı. Rafa Silva yıldızlaştı, iki gol attı. O tarzda bir on numara ve sekiz numara transferi acil bir şekilde yapılması gerekiyor. İki transfer eksiğimiz var diyebilirim. Okan Buruk ne kadar da söz etmese de tabii ki istiyor. Ama üç Ağustos'a sayılı günler kala eksik bir kadroyla maça çıkacağız. Şu an Beşiktaş daha favori. Lig başlamadan bir an önce kampa yetiştirilip adapte etmemiz gerekiyor. Bakalım ne olacak? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eskişehir'den selamlar.